Gaziantep TV'den herkese merhabalar. Bugün Türkiye'de, dünyada en çok konuşulan bir konuyu konuşmak istiyoruz. Koronavirüsü ve bunun Türkiye'de özellikle üzerinde çalışan tek bir hocamız var. Genetik doçenti, doçent doktor Mustafa Ulaşlı.
Doçent.
Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce bir sizi tanıyalım. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Mustafa Ulaşlı. 2002-2005 yılları arasında Amerika'nın en prestijli üniversitelerinden olan Princeton Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik anabilim dalında araştırma görevlisi olarak çalıştım. Daha sonra Hollanda'nın da Utrecht Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji ve Genetik Anabilim dalında doktoramı yaptım. Doktora süresi boyunca koronavirüsler üzerine çalıştım. Koronavirüslerin genetiği üzerinde. Yani doktora çalışmasındaki aslındaki temel amaç şuydu. Koronavirüsler hücre içerisinde nasıl giriyorlar? Hücrenin içerisinde nasıl çoğalıyorlar? Hücrenin hangi mekanizmalarını kullanıyorlar ve hücre içerisinde yeni oluşan virüsler nasıl çıkıyor? Bunun üzerine yoğunlaşmıştım. Doktora bittikten sonra 2011 yılı Haziran'da Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'nda yardım doçenti olarak göreve başladım. 2015 yılında tıbbi genetik doçenti unvanını aldım. 2016 1 Eylül'ünde 672 sayılı kanun hükmünde kararnameyle görevime son verildi. Gaziantep Üniversitesi'nin hakkımda isnat ettiği şeyler Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından değerlendirildi. Nisan 2017 yılında Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tarafıma takipsiz karar verildi. O günden bugüne göreve iade olmayı bekliyorum.
Şu anda Türkiye'de en çok araştırma yapan tek insansınız ama şu anda boştasınız, öyle mi?
Evet. Yani koronavirüsle yani koronavirüs genetiğiyle ilgili Türkiye'de herhalde tek araştırmacıyım diyebilirim. Bu aslında yani şu ana kadar gündeme koronavirüsle yani benim durumdaki olan akademisyenler çok gündeme gelmediler. Ta ki ne zaman gündeme geldi benim durumum? Ben bir tweet attım. Daha sonra Ömer Faruk Gergerlioğlu, Sayın Vekil benim tweetimi biraz gündem yapınca birazcık gündeme çıkmış oldu benim durumum. Bu arada yani Sağlık Bakanlığı koronavirüsle ilgili bir danışma kurulu kurduğunu televizyonlarda duyunca danışma kurulundaki üyelerden Birisine mail ataraktan ben bu alanda doktora yaptım. Yani insanlık adına, milletim adına ne yapabilirim, ne katkı sağlayabilirim diye ulaşmaya çalıştım ama hiç kimse bir dönüş sağlamadı. Ta ki Sayın Vekilimiz Ömer Faruk Gergerlioğlu gündeme taşıyasıya kadar. Ha, bu arada yine devlet erkanından, resmi mercilerden arayan oldu mu? Olmadı. Şu an biz insanlığa, memlekete hizmet etmek için verilecek imkanı bekliyoruz.
Yurt dışından falan böyle bir talep oldu mu sizinle alakalı hocam?
Var. Yurt dışından, farklı yerlerden. Ya 2018 yılında Hollanda'da beraber çalıştığım bilim insanlarından, oradaki doktora danışman hocamdan tekrar iş teklifi aldım. Tekrar gel kaldığın yerden başla, işlerine devam et diye. O zamanlar pasaportum verilmemişti. Şimdi pasaportumu aldım. Yakın zamanda da yine farklı ülkelerden, birçok ülkeden farklı teklifler geliyor. Ama ben memleketime hizmet etmek için bekliyorum. İnşallah sesimizi duyarlar. Bir an önce de memleketimize hizmet etmek için, insanlığa hizmet etmek için bize fırsat verirler.
Evet, gerçekten bu önemli bir konu. Çünkü hocamız bütün bilgisini var ama şu anda ülke kasıp kavruluyor, dünya koronadan kasıp kavruluyor, insanlar ölüyor ama sizler burada maalesef evde oturuyorsunuz.
Evde oturuyoruz.
Evde oturun demelerinin sebebi belki ondandır hocam.
Ben
Peki şimdi hocam bir koronaya gelirsek öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bu koronavirüsü yeni mi çıktı, geçmişte var mıydı?
Koronavirüs hep vardı. İlk koronavirüs 1965 yılında tanımlandı. Aslında koronavirüs ilk insanların gündemine, dünyanın gündemine 2002 yılındaki SARS koronavirüs vakalarıyla gündeme oturdu. Yine o zaman da birçok insanın enfekte olmasına neden oldu bu koronavirüs. Birçok insanın ölümüne neden oldu.
Bu olay dünyaya nasıl yayıldı? Bu bir biyolojik silah olarak mı ortaya çıktı? İnsanlar en çok bunu merak ediyor. Çin'de ortaya çıktı. Kimi diyor ki Çinli bilim adamları laboratuvardan kaçırdı bunu. Kimi diyor ki Amerikalılar buraya bir biyolojik şey yaptı. Sizin görüşünüz ne?
Şimdi bu virüsün aslında kaynağı Çin'deki atnalı yarasası denilen bir yarasa türü. Bu yarasaların bünyesinde bulunan bir virüs. SARS koronavirüsün aslında ilk kaynağı yarasadan insanlara geçti ve SARS olarak karşımıza çıktı. MERS hikayesinde biraz önce dediğimiz gibi MERS hikayesinde yarasalardan ara konak dediğimiz, yani yarasalardan develere, develerden insanlara geçti. O zaman karşımıza MERS koronavirüsü olarak çıktı. Şimdi Covid-19 koronavirüs hikayesine baktığımızda orada yine ana kaynak yarasa, yarasadan karınca yiyen bir canlıya, oradan da insana geçtiğiyle ilgili bir durum söz konusu. Karınca yiyen canlıdaki izole edilen koronavirüsle Covid-19'un genetik yapısı birbirine çok benziyor. Burada bir spekülasyona, bir komplo teorisini üretmeye gerek yok. Yani bu canlıdan veya bu virüsler hayatımızın içerisinde var olan virüsler, daha doğrusu Çin'de var olan virüsler bir şekilde oradan yayılıp geliyor. Biyolojik silah olduğunu ben kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü geçmişteki şeye baktığımızda, hikayelere baktığımızda Covid-19'un hikayesi birebir önceki şeylere, senaryolara benziyor.
Benziyor. Yani bu nedir? Yarasa çorbası falan yedikleri o bir etken midir?
Ya
En çok bu konuşuluyor çünkü.
enfekte olan her yere dokunduğunuzda, yani şurada virüsün kontaminasyonu var diyelim. Buraya dokundunuz. Bu isterseniz enfekte olmuş bir yarası olsun, isterseniz enfekte olmuş bir bardak olsun veya telefon. O kontamine olmuş elinizi, ağzınızı, gözünüze, burnunuza temas ettirdiğinizde veya bu virüs bulaşacaktır. Yemesi yememesi durumu söz konusu değil. Yani dokunduğunuz anda ağzınıza, gözünüze elinizi götürürseniz kirli el, virüsle kontamine olmuş elinizi, virüs bulaşır. İlla Çinliler yarasa yedi, bunlar şöyle oldu. Öyle bir senaryoya gerek yok.
Heh, öyle bir senaryoya gerek yok.
Gerek yok.
Peki hocam bu virüs yeni virüsleri tetikler mi? Ya da şimdi bir yerde kontrol ediliyor, tekrar yeni şeyler başlayabilir mi? Yeni virüs.
Virüsün şeyi şu, şimdi virüs kendi içerisinde genetik olarak değişime uğruyor. Yani bu genetik değişiklik devam eder mi? Eder. Aslında şu var, yani aslında çok büyük, kötü bir senaryo olur bu arada. Var olan MERS'le, MERS koronavirüsle bu Covid-19 arasında bir genetik değişim olursa bu yeni bir virüsün ortaya çıkması hikayesi olur ki bu yine insanı ürkütücü bir senaryo olur. Umarım böyle bir şey olmaz. İnsanlar olabildiğince bunu yani bireysel olarak herkes üzerine düşeni yaparsa, enfekte olduğunu düşünen insanlar kendilerini biraz izole ederlerse, evlerde bir süre kalırlarsa, bu virüsü sokağa çıkıp yaymazlarsa, bu virüs belli bir zaman sonra hayatımızdan rahat bir şekilde çıkıp gidecek ama sorumsuz bir şekilde insanlar virüsü yaymaya devam ederse virüs hayatımıza bir süre daha kalmaya devam edecek gibi görünüyor.
Peki hocam niye bu kadar hızlı yayılıyor bu virüs? Yani her yerde, bir de daha çok zenginlerde mi görülüyor bilmiyorum. Yani bütün dünyadaki liderlere kadar ulaşan bir virüse dönüştü.
Ya insanlar şu an aslında dünya dediğimiz şey global bir köy.
Bu köydeki yani kim Çin bu köyün bir mahallesi, Türkiye bir mahallesi, Amerika bir mahallesi. Uçaklarla artık insanlar çok rahat, çok hızlı seyahat ettikleri için hızlı bir şekilde bugün Çin'desiniz, ertesi gün Amerika'dasınız, ertesi gün Avrupa'nın bir ülkesindesiniz, ertesi gün Türkiye'desiniz. Enfekte olan insanlar aslında yani oradan Çin'den enfekte olmuş bir hastayı yola çıkıyor. Uçağın içerisinde hapşıraraktan veya almış olduğu nefes vermesi sırasında çıkan su damlacıkları aracılığıyla yan tarafındaki hemen yakındaki insanına bulaştırıyor. O insan diğer insan, o insan o insana ve virüs bu şekilde yayılıyor. Bu özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarına neden olan koronavirüs gibi influenza virüsü, yani bu domuz gribi dediğimiz griplere neden olan virüsler her zaman pandemi dediğimiz virüs tüm dünyayı etkileyebilecek potansiyele sahiptir. Dolayısıyla burada biraz insanlar kendileri dikkat etmeli.
Ve millet olarak şöyle bir şey var. Ya bana bir şey olmaz hacı abi. Ya biz Türk milletiyiz. Yani virüsün öyle kimseyi tanıdığı falan yok. Ekstra bir ayrıcalık da yaptığı var mı bilmiyorum.
Virüsler etnik kökene, kimliğe bakmıyor. Yani zengin fakir bakmıyor. Kimsenin kimliğine bakmıyor, pasaportuna bakmıyor. Karşınızdaki virüs şey olsa düşman, eğer virüsü biz düşman olarak bir adledeceksek, karşınızdaki düşmanın kılıcı, kalkanı, silahı olsa düşmanınızın silahına göre silahlanırsınız. Virüs dediğiniz mesele görmüyorsunuz. Sosyal medyada dolaşan farklı farklı videolar var. Adam çıkmış sokağa, ben diyor virüsü görmüyorum. Virüsü ben ancak elektron mikroskobuyla görüyorum. Yani senin gözünle görebilecek olsaydın zaten o haliyle sen bırak sokakta gezmeyi, gider evini kapatır, arkasından da bütün karyoları, kanepeleri kapının arkasına koydun ki içeriye girmesin diye yani.
Evet.
Görmediğiniz düşman yani ve büyüklüğü 60 nanometre gibi, yani 10 üzeri eksilerin üzerinde bir virüs sizi alaşağı edebilir, yatağa düşürür. Bağışıklık sisteminiz zayıfsa veya risk grubundaki insanlardan biriyseniz belki de hayatınıza mal olabilir.
Mal olabilir.